NSK Grup temelleri 70 yıl öncesinde Bursa'nın Karacabey ilçesinde merhum Nurettin Kazangil tarafından 18 metrekarelik bir atölyede atılan, günümüzde de yaklaşık 500 çalışanıyla otomotiv sektöründe direksiyon ve süspansiyon parçaları üreten, dünyada 5 kıtaya, 100'den fazla ülkeye ihracat yapan bir firmadır. Bu kapsamda da birçok yatırımlar planladık. Bu yatırımlar sayesinde de GNC makine ile tanışma fırsatı bulduk. Şimdi üretimde alışkanlıkları değiştirmek çok zordur. Yeni bir makineyi üretimciyi ikna etmek çok kolay olmamakla beraber GNC ile biz bunun üstesinden çok kolay geldik. Hatta en çok zorlanacağımız düşündüğümüz takım lideri seviyesindeki arkadaşlarımızın çok iyi geri dönüşler aldık bu konuda. İlk temastan makinelerin gelip kurulmasına kadar o kadar profesyonel, o kadar işlerine hakimdiler ki bize bu yatırımı iyi ki yaptık dedirttiler. Çalışanlarımız GNC makine ile çalışmaktan çok mutlu. Ne de olsa makine GNC ile çalışır, biz de onlarla.